Kıbrıs'ta tarihler yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üçü gösterdiğinde Kanlı Noel olarak bilinen o gün yıllarca unutulmayacak bir katliam yaşandı. Rumlar tarafından Elazığlı binbaşı Nihat İlhan'ın eşi ve çocukları elli sekiz yıl önce bugün öldürüldü.
Kanlı Noel olarak tarihe geçen katliamda Kıbrıs Türklerine karşı saldırılar başlatılmış, o saldırılarda tarihe geçen Elazığ'da yakından ilgilendiren olay yaşanmıştı. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihinde yavru vatan Kıbrıs'ta Elazığlı hemşerimiz Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın eşi ve üç çocuğu Rumlar tarafından acımasızca katledilmişti. Rumların kendi sokaklarına girdiğini öğrenen Tabip Binbaşı Nihat İlhan evine gitmiş, ancak evinin banyo küvetinde eşi Mürüvvet İlhan ve çocukları Murat, Kutsi ile Hakan İlhan'ı şehit olarak bulmuştu. Bu olay bütün Türkiye'yi derin bir yasa boğmuştu. Elazığlılar şehit edilen evlatlarını toprağa verirken bu büyük acıyı Nihat İlhan'la birlikte yaşamıştı. Rumlar tarafından acımasızca katledilen Elazığlı İlhan ailesinin acısı ilk günkü gibi hissediliyor. Şehitlerimizin hatırası Elazığ'da isimlerinin verildiği caddede yaşatılıyor.
Burası Şehit İlhanlar Caddesi. Bundan tam elli sekiz yıl önce bugün Elazığlı binbaşı Nihat İlhan, eşi ve üç çocuğu Kıbrıs'ta şehit edilmişti. Onların ismi Elazığ'da bu caddede yaşatılıyor.
O acı günün ardından şehitlerimizin ismini ilelebet yaşatmak için isimlerinin verildiği cadde üzerine anıt dikildi.
Şehit İlhanlar Caddesi'nde Şehit İlhanlar Anıtı'nın önündeyiz. Bu anıt iki bin sekiz yılında Rauf Denktaş'ın da katılımıyla şehitlerimiz Mürüvvet Hanım, Hakan, Murat ve Kutsi için yapıldı.
Katliamın ardından Mürüvvet, Murat, Kutsi ve Hakan Elazığ şehitliğine defnedilirken Nihat İlhan ise iki bin on altı yılında vefat ettikten sonra şehitlerin yanına defnedildi.
Burası da Elazığ İcadiye Şehitliği. Kanlı Noel'de kumsal baskınında şehit olan Nihat İlhan, eşi ve üç çocuğu burada yatıyor.
Bütün suçları Türk olmak olan bir anne ve üç küçük çocuğun katledilmesinin ardından her yirmi dört Aralık'ta çeşitli törenlerle anılıyor.